Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar Egg Wars yani yumurta savaşlarımıza kaldığımız yerden... Oğuz niye böyle şeyler yapıyorsun kardeşim? <laughs> Devam ediyoruz. Oğuz git buradan. Türk takımıyla birlikte yanımızda Beklerin Beki Oğuz Beyk var. Hoş geldin Oğuz'cum.
Hoş bulduk kanka.
Arkadaşlar ayrıca yine bizim reislerden JSA ve Mıstık var arkadaşlar. Mıstık'ı tanımıyorsunuz siz.
Mıstık var. <laughs> İkili abi.
Mıstık reislerden arkadaşlar. Tam böyle reislerden JSA gibi. Çocuk
Kanka bir de bu yeni güncellemeyle mesela 3 kişi bir Diamond'ın başında duruyor ya.
Ay shit mi geliyor?
Bir ona bir ona gidiyor, bir sana gidiyor.
Oo süper süper. Arkadaşlar pasta ile kaplıyız. Ben Mıstık'a bir daha yazayım. Şöyle. Mıstık'ın haberi yok. JSA'nın var. Demin bir girdik. Adam çatır çatır bir tanesi geldi. Hepimizi öldürdü. Anlayamadık. Dur ben bir tane daha alayım. Bir zırh alacağım. Anlayamadık.
Anlayamazsınız.
Abi ne olur cevap ver. İlk video abim. Tamam. Mıstık'a yazdım ben kanka. Zırh alıyorum. Oğuz ben ortaya gidiyorum kardeşim. Ama şeyim yok ya.
Tamam kanka.
Hiçbir şeyim yok ya.
Aa burayı iki yapmışlar ya oğlum.
Mıstık'a bak canını yerim, gelmiş eline bir tane de elma almış ya. <laughs>
Kaç şey oluyor Diamond kanka? Diamond diyorum Obsidian.
Kanka Overpowered'da 3'tü herhalde.
15 oluyor mu?
En sevdiğim YouTuber diyor. Bak reislere bak ya. Şunlara bir toplu kalp atayım. Şöyle bir toplayalım. Kanka bir de ne kadar çok tanıdık çıkıyor.
3 mü?
Dikkat ettin mi? Vay be, o eski halimizden eser yok kardeşim.
Aynen ya.
Şimdi tanıyor millet.
O eski
Anlar, hatırlar mısın Oğuzcum? 300-500 abone olduğumuz zamanları kardeşim benim.
ya. Çok az adam var.
Kimse hatırlamaz. Şu yolu yapalım. Mıstık ne yaptın burayı? Niye böyle yaptın abim? Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Ortaya, aa JSA'ymış. JSA gidiyor ortaya. Abim arkadaşlık isteğini kabul edemem.
Kanka şey pasta atıyor adamlar bir an.
Efendim kardeşim. Hayda ben Mıstık'a diyeyim ki.
Ben pastaları nasıl koyacağım?
Mıstık'a yazdım kanka ben. Şöyle bir yemek alalım. Şöyle. Mıstık iyi çocuk ya. Şöyle JS'de Mıstık da çok saygılı çocuklar sağ olsunlar. Şöyle bir yemek yiyelim. Server'daki gururlarımız. <laughs> Mıstık her yere pasta atmış ya.
Abim ortalığa <laughs> saçma pastalar.
Ben gidiyorum kanka. Şuna bak, her yere pasta. Ortaya gidiyorum Oğuzcum ben. Kırayım mı? Kırmayalım bence ya Oğuz. Milleti. Biraz keyifli olsun, ne dersin?
Kanka öyle mi diyorum? Bence bir iki takım elensin ya.
Ya şimdi diğerleri bize saldırırsa öyle mi diyorsun? Üstümde 4 tane pasta var Oğuz.
En azından bir tanesini şey kırabilir.
Oğuz yukarı doğru bir yol yaptım şöyle. Şöyle geldim ortaya. Şimdi maviller kaplamış mı? Kaplamak üzere. Hoppa. Yeşilleri kırayım Oğuz o zaman. Yeşillere giremedik ki onlara bir...
Kır bakalım.
Mıstık benimle gel Mıstık. Ben yeşillere gidiyorum. Mıstık geliyor mu? Yok. Mıstık diamond al dedim ya çocuk diamond alıyor.
Abi en son bizi öldür.
Tamam tamam tamam. Kırdım. Yeşilleri kırdım. Kaçıyorum kanka, öldürmüyorum bebeleri.
Helal. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç.
Hoba. Geliyor bunlar ısrarla. Hop biri düştü lan. Orada hapsolun siz.
<laughs> Israrla.
Abi yam.
Israrla geliyor.
Anam Yusuf.
Ne?
Allah'ım. Yusuf'un takımmış.
Ayda.
Allah'ım biliyorsam var ya ne olayım.
<laughs> Abi. Geçen de aynısı bana oldu.
Öleyim lan, öldürün beni, hak ettim. Abi ya. Ulan sana kanka baktım bak, solumuzdakiler kaplıyordu. Sağımızdakiler kaplamıyordu.
Hı hı.
Gittim onları kırdım. Ölmeyin yazayım da. Ulan sanki bilerek target atmış gibi oldu resmen ya. Ya ben ne bileyim kardeşim. Şimdi şunu biri alalım. Kazmayı ikiye alalım. Şöyle zırh alalım. Sıkıntı yok. Abi bizim base'e gelip diye açsam olur mu diyor.
<laughs> Vay.
Siz ölmeyin.
Banlanmayalım.
Yeter. Vallahi görmedim yazayım ya. Çocuklar vallahi ayıp oldu.
Komşulara karşı çok ayıp oldu.
Kanka diamond getiremedik ya. Mıstık da ölmüş. Mıstık'a diamond getir dedim.
Ben gidiyorum o zaman, ortaya gidiyorum aha.
Git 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 git.
Altın elmam yok ya.
<clears throat> Hemen şöyle bir şey alayım.
Ya varmış elimde duruyor.
Lan bir de orada bilerek de öldüm bak kanka, hak ettim diye. <laughs> Şimdi şöyle biraz şey alalım.
<laughs>
Durdum herif vursun diye yani.
Kanka ortaya yol var bu arada.
Tamam. O sen getire. Aa açmamışlar ya. Obsidyen, bayağı obsidyen yapalım. Tam ortaya direkt yol var, anladım. O sen obsidyen yapmışsın birazcık. Bizim takım şey ya, Efso takım.
CSA ile kapışıyorlar aşağıda.
Dur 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 dur. Yettim abim, yettim.
Dur sorun
Ulan siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Gel kaçarsın öyle işte ha. Sen kimsin lan? Ölmedi. Neyse o sen kovalıyor mu?
Aa, obsidyenmiş kanka bu.
Kanka kırmızılar obsidyen olmamış olabilir. Ben kırmızıları deneyeceğim be.
Geri dön. Ben aldım diamond, açıyorum.
Ulan buru. Tamam Oğuz sen aç. Allah. Oğuz bunlar da tanıdık çıkmasın.
Bak tabi. Ya iyi de bütün takım tanıdıksa
Kırmızıdan yazan kimse yoktu. Oha mıstık düştü.
konuşma. Mustafa çıktı.
Geri girdi ama GG.
Geri girdi. GG artık.
Oğuz Beyz sen de kardeşim. Ulan mıstık ne yaptın ya? Çocuk demin de düşüyordu bak.
Aynen.
Büyük ihtimal internette bir sorun var.
Demek ki sorun olmuş.
Neyse artık tüh. 3 kişi kaldık ya.
Can sağ olsun.
Aynen. Şunu senin önüne bir koyayım. Hop. Ablacığım merhaba. Şuradan kırabiliyorsun var mı? Obsidiyenmiş ya adamlar.
Buradan dayılara selam selam.
Oo Allah düştüm. Oha düşmedim.
Selam arkadaşlar.
Düşmedim arkadaşlar, nasıl düşmedim?
Oha.
Nasıl tak diye buradayım? Saniyede bilgi, deneyim, disiplin. Hop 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 hop. Şöyle bir taktik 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 taktik.
İşte
Arkadaşlar nasıl çıktım ama? İşte ulan armut gibi düştüm geri ya. Kanka mükemmel çıktım ama armut gibi düştüm ya. Ölmedim ama. Abi internet gitti diyor.
O.
Ay kanka sen yaz Mustafa.
Ben yazamıyorum ki burada.
Dur ben yazarım birazdan. Ulan ya tüh. Kanka ölmemeye bakın ya.
Kanka ortada 10 kişiyiz. Ne yapacağız?
Oğuz biz hangi takımdık? Sarıydık değil mi?
Lan sen kimsin?
Aha aha.
Terbiyesiz.
Oğlum bu maviler niye CS'ye saldırıyor?
Kanka ortalık karıştı.
Ha CS'ymiş giden.
Kim kime dumduma. Vallahi el önüme gelene yeşilliğe vurdum.
Bizimki değil mi? Ulan yeşilli.
Onlar kusura bakmasın.
Ya bu yeşil işte, bizimkiler yeşildi ama bu Türk değil herhalde. Onlardan bir tane şeydi. Öldür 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 yeşil öldür. Öldür abim, öldür abim. İşte bu, işte bu.
Mavilinin birini attım şuraya.
Süpersin.
Süperim.
Oğuz Diamond al dön.
Maviliği kırmalıyız artık oğlum ya.
Mavili aynen. Oğuz ama base'imize bir şu pasta kaplamasını bir yapsaydık kardeşim. Sen bol bol diamond getirmeye bak. Ben mıstığa yazayım ya.
Aynen. Ya.
Şöyle nasıl yazıyorduk, öğrettilerdi bana <laughs> çocuklar. <laughs> Slash FMSG yazdım mıstığa.
<laughs> Bunlar kim? Red.
Oha, CS bana 21 tane diamond atmış. Hiç haberim yok. Tamam. Kanka ortalığa kılıç attı la.
Ortayı açın ortayı.
Hah.
Orta diyorum, şeyi açın.
Açtık açtık açtık. Şu çankları biraz düşüreyim.
Orta bende şu an.
Tamam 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 tamam, sıkıntı yok. Oğuzcuğum.
Hı.
Şimdi ne yapalım biliyor musun kardeşim? Dikkatli bir şekilde şu diamond'ımızı 3 yaptım ben.
Ne yapalım kardeşim?
Gold'umuzu. Sen diamond getir bol bol.
Tamamdır.
Tamam mı?
Ama bende 15 tane diamond var şu an.
Yemek falan almaya bakalım. Yemek falan almaya bakalım.
Oha, oyun bir kasıyor ama hayırlısı.
Şöyle yemek aldım biraz, bir aman diyeyim Oğuzcuğum. Ya nazar değdi bize.
Düşmeyiz inşallah.
Bize nazar değdi inan.
<laughs> Sanırım bize nazar ediyor.
Aynen kardeşim.
Şu kırmızılar ortaya gelmeye çalışıyor da ben gidersem gelir bunlar.
Şöyle.
Siz gelmeyin abi.
Aha burada kazma var. Aha taşmış lan. Taş. Ben bunları birer tane daha şey yapayım ya. Şöyle birer tane arttırayım. Üstüne sandık yaparsak. Aha. Şeyse bir sürü.
<laughs> Aşağıya düştüm.
Ah. Düştün mü?
<laughs> Düşürdüm altını.
Abim sen şunları al, ben de ortaya gidiyorum.
<laughs>
3 yapalım onları.
Komik komik düştü.
Kanka ben yanına geliyorum ortaya. Sen dön istiyorsan bu sefer de sen dön.
Tamam sen buraya gel. Aynen sen de buraya gel.
Tamam dön kardeşim sen, ben geldim.
Ben döneyim.
Kırmızılar gelmeye mi çalışıyor?
Aynen.
Gelmiyorlar ama.
Maviler de sıkıntı. Onlar da sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Yeşiller de bizim tanıdıklar zaten. Canınızı yerim diyor ya. Reis. Şöyle bir kalp atalım.
Bura ne? Bura 2.
Ulan Murat abi canınızı yerimi var ya, dilimize taktı kanka Murat abi.
Diamond 3 olmak üzere. Çekil oradan. Çekil oradan. CS 3 yapacağım.
Vay kardeşim.
Bir tane daha lan.
Şekilsin 3 falan yapıyorsun.
Hop. Ces.
Ces mi? Çocuğa kısaca öyle mi diyorsun?
Ces adam. Ces adamdır.
Şöyle toplayalım.
<laughs>
Hop 9. Kanka ben toplayabildiğim kadar ortadan yine topluyorum ya.
CS'nin adı Tarık mıydı ya? Öyle bir şey hatırlıyorum.
O Tarık dayım gibi mi? <laughs>
O olabilir mi? Emin değilim.
Bilmiyorum.
<laughs>
Abi bence önce Dark Blue diyor. E tabi canım, siz Dark Blue sıkıntı ya. 4 kişiler.
Kanka önce ok mu alayım, kazma mı alak? Ne alak bir şey al.
Kanka bir ok al ya. Kardeşim bir ok al yani.
Punch 1. Ver 60 tane ok.
Punch 1 yapıştır. Maviler. Aha kırmızılıdan maviliye. Bizim reisler maviliye girdi kanka. Bizimkiler değil pardon.
Ha.
Kırmızılar maviliye girdi, görmediler, bir ben gördüm. Maviler uyarmayacağım ama niye uyarayım? Bu kim ya?
<laughs>
Bu kim ya?
Sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Git kız.
Ha, ne yapıyorsunuz CS'ye Bey?
Hop gelişine vurdum. O da bana atacak.
<laughs> CS'ye Bey ne yapıyorsunuz?
CSB ne yapıyorsunuz? Oha diamond kılıcı var.
Öyle yok ya.
Ulan bir tane bile vuramadı ha. Lan diamondlarımı çalma. Diamondlarımı çalma. Diamondlarımı çalma. Diamondlarım öldü. Tamam. Kanka bir tane bile vuramadı lan. Lag var herhalde.
Olabilir.
Kırmızılılar GG oluyor kardeşim birer birer. Oğuz bu sefer de ben geleyim. 25 diamond'ım var ya, bir ok alayım ya.
Gel kanka gel.
Olur mu? Arkadaşlar.
Gel. Nöbet değiş.
Oh, Egg Wars çok eğlenceli ya. Ama şu şeyden sonra biraz tadını kaçırdılar ama artık yapacak bir şey yok. Geliyorum kardeşim. Oğuz bol bol obsidian yapalım ama.
Kanka şunları da al. Şunu al.
Ne onlar?
10 tane diamond.
Eyvallah kardeşim, bir de zırh falan yaparım olmadı.
Aynen.
Kanka kırmızılar her an kırabilir biliyor musun? Operasyon düzenliyorlar. JS niye çıplak çıplak geziyorsun abim sen?
Kırmızı şeye mi giriyor? Maviye mi giriyor?
Aynen aynen, mavi operasyon yapıyorlar.
Aa girdi eleman içeride. Egin dibinde duruyor da farkı.
Aynen, sol alta bakıyoruz diyor biri.
Kır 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 kır.
Vay.
Fark etti.
Tuzağı fark ettim ulan şu mouse'un da.
Fark etti.
Sol alta bakıyoruz.
3 kişi de alıyorlar. O oradan kurtaramaz. Öldü ya. Aşağıya attılar.
Vallahi. İyi girdi ama ha.
Aynen. Aynen iyi girdi.
Şöyle punch. Şu 1 2 3.
Red acaba şey mi ya?
Şimdi zırhımızı bir çekelim.
Obsidyen olmuştur değil mi herhalde?
Oldu oldu. Ben kanka baktım onlara, bakmaya gittim. Obsidian olmuşlardı. Kanka JS Reis sandığın içine full pasta doldurmuş.
Ha.
<laughs>
Helal.
Adam ya. Şuradan biraz toplayalım. Bura 3 oldu değil mi Oğuz?
Önce bir o zaman bir sandığı kapat üstüne istiyorsan şimdi. Korumayı yapak yani.
Kanka şu obsidian yapmamız lazım ama önce biraz. Bir tık daha obsidian yaptıktan sonra sandık kapatacağım.
Obsidyen bir tık daha mı?
Aynen aynen. Ya çok küçük olmaz öyle, saçma olur ya. Biraz büyük olsun, oyunun keyfi olsun.
Tamam. Maviler ikinci obsidyen çekiyor.
Tamam hallederiz onları Oğuz. Bir Ender Pearl'e bakıyor. Bizim reisler de bizden zaten. Greenler.
Birini atlamış şöyle.
Ulan vallahi görmedim greenleri ya. Oğuz öldürdün.
Aynen.
Şey nasıl gitti bizim ya? Mıstık. Mıstık ne olur geri dön.
Mısır düştü ya.
<laughs> Şimdi biraz da ok alalım şöyle. Hoppa bayağı okumuz oldu, güzel. Şöyle etrafa bakıyoruz. Gelen giden yok. Aa bizim yeşillermiş Allah'ım ya. Ulan gidiyorum gidiyorum bizim çocuklara sarıyorum ya.
<laughs>
Abim yayınlanır. Birkaç güne yazayım dur. Birkaç gün yazdım. Yanlışlıkla gün yazdım biliyor musun Oğuz? Güne yazacaktım aslında. Oğuz sen gelsene diamond fazlaysa.
Hayat 10 tane diamond'ım var.
Oha.
Ama değişek diyorsan değişek.
Bildirimleri aç vay.
Gel.
<laughs> Kanka 22-25 yapayım.
<laughs>
Altını geliştireceğim ya. Altını bir geliştireyim.
Hmm.
Şey yapacağız ya, obsidyen. O önemli.
Aha.
Benim yayın okun sonuna kadar açık diyor. <laughs> Bildirimler sonuna kadar açık olur mu oğlum ya? Kanka hemen şunu bir geliştiriyorum. Şöyle hoppa tamam. Buradan altın kasıyoruz.
Helal.
Oha 4 oldu kanka.
Uf.
Kanka şey yapıyorum. Obsidyen yapıyorum kardeşim bol bol.
<laughs> Ortada katil misin ya?
Şöyle 4. Kardeşim ama
Yeşiller nerede bu arada? Buraya gelmeyin yani.
<laughs> gelirseniz yakarım diyor ha.
<laughs> Size güleyim, kalp atayım.
Vay. Şimdi ne kadar oldu? Arkadaşlar şunu bitirdikten sonra hemen pasta korumamıza başlayacağız. Ondan sonra alayına saldıracağız. Şöyle. Ben şu pasta korumasını çocuk tam herhalde bizim JS anlamadı. O yüzden bize bırakıyor çocuk, bir şey yapmıyor.
<laughs> Aynen.
Nasıl bir şey yapacağımız çocuk hiç bugüne kadar hiç sorgulamadı abi niye yapıyoruz diye, biliyor musun kanka?
Geliyorum.
Şunu yapıyoruz dedik, tamam dedi çocuk. Hiç herhalde deli olduğumuzu anladı. <laughs> Şöyle şuralar tamam. O şimdi sandık koruması yapıyoruz. Bol bol sandık almamız lazım.
Tamam. Aha aşağıya düştüm.
Senin okun yayın yoksa gel bir ok yay al, öyle git istersen.
Var var. Aa, okumaz biraz.
O ne?
Da idare et.
Kılıç mılıç alırım. Tamam. Tamam kardeşim. Ben şimdi biraz aynen zırh al.
Zırhım yok benim, zırhım yok.
Zırh al kardeşim. Şöyle. Yalnız Ender Pearl var ya, sıkıntı.
Aynen.
64 diamond alınıyor gene aynı. Oğuz şöyle. Ben şunları bir yapayım.
Aa, kırmızılar güvenli yol yapıyor ya.
Yapsınlar.
Bu kim lan? Ha, CS'ye gelmiş. O benim oğlum.
Tamam. Şuradan gideyim biraz diamond alayım.
Bana ok atıyor.
<laughs> Vallahi.
<laughs>
Mıstık gitmeyeydi. Mıstık'ı durduramazdık şimdi. Abi beni sal. Abi çocuk sokakta güzel oynuyor. Abi sal beni.
Dellendim, bıktırdım.
Abi duramıyorum, sal beni. <laughs> Bir ara challenge yapıyorduk.
Çıldır.
Arkadaşlar orada herhalde biliyorlar değil mi Mıstık'ı?
<laughs> Çıldırıyorum.
O videoda ha.
Aynen herhalde.
O videoda ne olduydu lan?
Aynen aynen. Oradan biliyor olmaları.
Aha yemek yiyemiyorum Oğuz. Kanka lag vardı.
Yemek mi yemiyor?
3 denemede anca yiyebildim yemeğe. <laughs>
Kanka ben geleyim ortaya gel.
Oğuzcum ben sandık korumamıza başladım kardeşim ya.
Şey. Base'e dönmeyeyim. Gerçi burada CS'ye var, ben dönüyorum ya.
Şey sandık. Tamam dön sen istersen yavaştan.
Ortada CS var.
Şöyle.
O işi görür herhalde.
Şöyle şuraya da kaplayayım. Şuraya da bir tane, şuraya da bir tane. Oğuzcum bak nasıl oluyor. Sandıkla önce yapıyorum.
Aynen.
Şöyle hatta ve hatta şu an bitti.
Alıştığımız
Bir tane kaldı. Onu da bizim diğer sandığın yanına koyayım. Şuraya. Şimdi pastaları bir ver bakayım. Şunları bir öncelikle bir atayım. Şunu da at, şunu da at, şunu da at, şunu da at. Taş diyor. Hah, taş, ikisi de taşmış. Ne fark ediyor?
demir kılıç ne lazım?
Şunları bir ver bakayım.
Ha, kazma lazım. Diamond kazma.
Aynen. Oğuz sen Oha Oğuz Diamond zırh oluyorsun sandım bir an ha.
Aa,
Arkadaşlar bu şekilde pasta korumasını yapacağız.
yok ya.
Şuralara bir koyalım. Güzel farklı bir şey.
Kırklık kazmadan alacaksın abi.
Her şeyden kapladık zaten şu egg'i. Versene lazım olur mu? O ne demek ya? Şöyle pasta. Hah. Şuralara da. Şu en altlara da koyacağım arkadaşlar. Biliyorum oraları. Güzel Oğuz, pasta çok tatlı duruyor lan. <laughs> Ben bu arada hiç şey kasılmadım ya.
Pastayı nasıl koyuyorsun?
Kanka normal. Sağ tıkla koyuyorum.
Pasta bayağı lazım ya. Red'i kırmaya gideceğim diyor.
İnşallah.
Bizim reisler kendi kendine konuşuyorlar ha aşağıda. Tamam.
Ben bir bunlar üstüne bir pasta daha koyabiliyor muyum?
Yok Oğuz, bir pastada bir blok olarak konuluyor. Konuluyor da.
Nereye koyayım mesela?
Oğuz sen bana at kanka. Dur ya da atma Oğuz, ben hayvan gibi. Oha ne kadar çok geldi.
Oha. Şöyle koydum mesela.
Şunun altına blok koyayım.
Şöyle koydum.
Oğuz benim yaptığı anladın işte, üstlerine koyun. Sandıkların üstüne koyacaksın kardeşim.
Anladım anladım. Neyse sen devam et oradan kanka.
Tamam ben devam ediyorum kanka.
Ben şuradan bir hırhır kazmadan alacağım.
Şöyle. Hop. Challenge'ları, kapışmaları özlediniz mi arkadaşlar? Bayağıdır hiç yapmıyorduk böyle değil mi Oğuz?
Aynen ya.
Bayağıdır böyle güzel oluyor ya böyle.
Bayağıdır o beraber Egg Wars oynamış.
Aynen. Bayağı oldu. Ya şu güncellemeyi getirdiler. Biraz benim gibi bence bayağı bir kişi soğudu kanka.
Bir boşluğu.
Öyle bir şey oldu şu güncellemeden sonra.
Aynen.
Ya
Bir al şey fiyatları falan değişmiş. Okun okun. Ona canım sıkıldı.
kanka bir de şey ya, resmen hani Bedwars'tan çalmışlar ya.
Aynen.
O kötü olmuş biraz da yani.
Aynen.
Yoksa yenilik getirilir yani. Yeniliğe karşı değiliz. Oğuz bitti. Nasıl kardeşim korumamız?
Bitti mi koruma?
Aynen şöyle bir görüntü alacağım.
Vay.
O şurada iki tane, dur şuraya da koyayım iki tane.
Şöyle çekiyorum beni.
Dur o sen de çekeceğim kardeşim. Hah. Abi bizim base'e gelsene. Gel gel yapıyor. Oğuz bak bu tarafa. Şöyle bir görüntü alayım.
Dur kılıcımı alayım.
Şu yukarıdan iyi alabildim mi? Arkadaşlar nasıl görünüyor? Çok tatlı. Hatta bunun var ya 500 pastayla falan da kaplarız kanka bir ara. Yapalım mı?
Ay, olabilir.
Acaba ne gibi bir faydası var arkadaşlar? Siz sürekli yazdınız yorumlarda. Yaptık bakalım. Bak ne oldu şimdi.
Olabilir.
Oğuz sen bana mı attın?
Şimdi
Diamond'ları sen mi attın bana?
aynen aynen.
Sen mükemmel bir Oğuz Bey'sin ya. Oha ortada biri bakıyor. Bizimkiler de değil.
O kim lan?
Bizimki.
Yeşilli. Ha.
Bizimkiler aynen. Saldırmasın, trollemesin yalnız.
Oğlum öyle şeyler yapmayın, abuk subuk korkuyorum.
İnşallah troll mürol gelmez.
<laughs>
Şimdi ben bir kazma alacağım arkadaşlar. Yavaştan bitirmeye başlayacağız.
Gidin ortadan gidin.
Şöyle 25. Şu kazmayı da atayım. Şu pastaları da atayım. Biraz altın elma falan da lazım bana. Ali abiye ver. <laughs> Oh, o sana bir şeyler mi attı da?
<laughs> Bilmiyorum, görmedim dur.
Şöyle biraz şey alayım.
Ulan sen kimsin?
Ha JS atmış kanka. Ali abiye ver diyor. Emanet var.
Sen kimsin lan?
Şimdi yalnız biz gittiğimizde bizi kırarlarsa çocuklar çok ayıp etmiş olur. Aha. İyi ki alamamışım ha. Bu ne istiyormuş ki?
Kırmızılı. Kırmızı şortlu.
Kırmızılım sana yandı canım. Ne vereyim Oğuz Bey abime? <laughs> Ne vereceksin bana?
Şimdi önce kimi bitiriyoruz? Red'i mi bitiriyoruz?
Kanka
Blue'yu mu bitiriyoruz?
Blue'yu bitirelim ya. Bizimkiler red'e saldırayım diyordu zaten. Şöyle bir şapka alayım. Oha bende lag var ya.
Blue'yu mu bitirelim?
Niye böyle oluyor kanka?
Of. Blue Diamond set olmuş.
En iyisi iyi güzel. Green and yellow teaming diyor kanka.
En iyisi. En iyisi yapmışlar. O Diamond'la kendi arasını şey yapmış.
Kanka teaming diyor millet.
Kim kime team diyor.
Vallahi adamlar teaming diyor, anladılar yani.
Haklılar. Uçuruyor mu?
JS uçurma uçurma.
Allah tam uçurmalık duruyordu. Uçurmalık.
Kanka maviye gideyim mi lan?
Git kanka.
Neyle gidiyorsun? Uçarak mı gidiyorsun? Oha, yandan ok atıyorlar, dikkat edin. Ulan siz kime ok atıyorsunuz? Ulan Red'e acayip sinir oldum.
Hop ikisini öldürdüm.
Helal.
Arkamdan biri gelmiş ya. Lan lan lan.
Ceseye de girdi oraya. Ben ortada arkanızı kollamaya çalışıyorum.
Şesiye mi girdi? Kırdı.
Helal. Kırdı.
Hop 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 hop.
Ceseye kırdı. Uçurur. Bitir.
Hop teaming diyor. Bizi çözdüğü için öldüreceğiz bunları. Arkada şahit bırakmayacağız kanka. O sende mi geldin? Ben yukarıdan şey yapacağım. Snipe'leyeceğim.
Yok kanka ben ortadayım. Bu redler gelmesin diye bakıyorum.
Birini öldürdüm. Dur dur CS'ye yardım edeceğim sana. Abim ölme ölme ölme. Abim kaç. Abim kaç. Abim kaç. Ha onu bir çekelim yukarı. Lan benim diamond kılıcım da yokmuş bu arada. Oğuz Bey.
Yapma ya.
Ulan JS'ye sakın öldürme, öldürürüm seni. Ha tamam öldü. Kanka mavi tertemiz. Bir girdik bitirdik.
Şahane kanka.
Red'e gidiyoruz hadi. O sen base'e dikkat et ya. Bizimkiler bak trollemezler inşallah.
Ya Allah onlar hiç bakmıyorum <laughs> o tarafa da.
Yalnız CS büyük ihtimal 40'lık kazma falan aldı kanka. Efsane kırdı.
Bende de var zırhlı kazma. Red'e ben dalacağım şimdi.
Hop biz yellow'uz değil mi Oğuz? Bu kim?
Aynen.
Senmişsin la, Allah cezanı verin.
Benim o.
Seni tanıyamadım kanka.
Yapma kanka, kim düştü, sen mi düştün?
Ben düştüm. Bir tane vurdum. Kanka vallahi bizim base'e giderlerse çocuklar GG'yiz yani.
Kanka bakıyorum da git gelen giden yok herhalde ya.
Oğuz buradan gidilir lan. Oğuz ben maviden gideceğim. Buraya mıha dolun. Aa CS'e girdi.
Yok abi.
CS'e girdi.
CS'e giriyor.
Gir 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 gir.
Ben de gidiyorum.
Vallahi bizimkiler bizi kırarsa büyük ayıp etmiş olur. Bak orada. Ama ödeşmiş de oluruz çocuklar.
<laughs>
Kanka beni de düşüremediler.
Oğlum çek şuradan CS.
Tam tam girdik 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 girdik.
Girdik.
Aynen. Altı elmas olmayan söylesin var bende.
Bende de var.
Lan yukarıdaki çok pis vuruyor.
Kırmızı şort giy.
Düşeceğim lan. Oha. Kanka biz niye böyle galeyana gelip girdik ya?
Kanka oraya bir güvenli olay çekeceğiz.
Aynen Oğuz. Çekiyorum.
Oraya bir güvenli olay çekeceğiz. Arkamızda yeşilli mi var?
Sizin base'de base bende abi diyor ya.
Yeşil.
Gördün mü kanka? Biz ne dedik?
Ulan siz saldırmazsanız zaten şu an kırabilecek.
Kırmıyor. Aynen. Kanka şu bebeğe acayip uyuz oldum ben ya.
<laughs> Yukarıdaki ne mi? Onu devirdim.
Yukarıdakine de alttakine de. Şeyse dur oğlum ben.
Bir daha vurdum.
O bu CS değil sensin lan. Sarı gözlü hanginiz?
Bir daha vurdum. Ulan vurup duruyor. Kanka şu yolu bir yapıverin gözünüzü seveyim ya.
Bir dur abicim bir kanka sürekli vuruyor, yol blok konulmuyor ki. Ulan ben size bir taktik yaparım şimdi.
Dur biraz da ben gidiyorum. Dur dur dur, vuramaz o beni ya.
Girdim. Girdim.
Girdi mi?
Girdim.
Hadi ces ces. Koş.
Girdim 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 girdim.
Hop. Havada da vurdum. Gene havada vurdum klasik. Öldü. Jess kırdı. Dal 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 dal.
Hop iteleyin onu. İtele onu.
İtele. İtele.
Hoşça kal.
İtele. İtele. Bu kim lan?
Bu kim lan, bu gitmiyor.
Bu kim? Çıplak var bir tane. Aha vurulmuyor.
Bak var. Yapıştır buna, yapıştır.
Öldü.
Ha, burada bizden başka adam var mı?
Bir tane redli var. Aha.
Bir tane daha var.
Ulan bu ölmemiş.
Bir tane daha var. <laughs>
Gel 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 gir gir gir.
Koş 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 koş.
Dur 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 dur. Dal dal dal.
Ok atıyor, ok atıyor.
Benim taş kılıcım var ya. Benim neden taş kılıcım var Oğuz? Jess içeri gel Jess. Lan Oğuz. Lan göremiyorum hiçbir şey. <laughs>
Hop. Hop. Dur canı gidiyor, canı gidiyor.
Ölecek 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 ölecek. Kendini kapatıyor. Altı elması da yok ya. Ya bu öldü de ben bizim base'den korkuyorum Oğuz, açıkça söyleyeyim. Ha öldüm.
Aa, bir şey yapmaz o çocuklar. İnşallah.
Evet ban yersek kötü ya.
Aynı. Nereye çıkıyor? Yukarıya mı çıkıyorsunuz?
Ben şuradan çıkacağım, onun taktiği biliyorum. O taktik benim, o taktik benim koçum.
Altın elma falan.
O taktik benim. Yok öyle. Aynı yerden çıkar mıyım ben senin gibi? Ya öleceksin, altın elması da yok, zorluyor ya.
<laughs>
Gir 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 gir.
Öldür öldür öldür.
Jest tut onu, jest tut onu koçum. <laughs> Ya yeter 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 artık.
<laughs>
Öleceksin işte, daha zorlama. Kanka bu nasıl ölmüyor ya? 50.000 tane vurduk.
Kanka git oraya git. Size yolluyorum adam.
Hah.
<laughs>
Eyvallah kardeşim. İyi güzel.
Hop gitti.
Şimdi sol alta bakıyoruz, kırdılar bizi diyormuşum.
Eyvallah. <laughs>
Güzel takım oyunu sergiledik Oğuzcum. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında kardeşim?
Aynen.
Oğuzcum ben...
Güzeldi. Ek korumamız da güzel oldu.
Bunların hiç diamond falan var mı acaba lan? Gerçi bizimkilerle kazdık.
Teaming diyor. Haklı mı?
Haklı.
Haklı.
Ama biz gidip de... Ah! Al işte kanka.
Al. <laughs> Ama beklediler ya.
Ben biliyorum ha, ben başımıza geleceği biliyorum ama.
<laughs>
Ama biz o çocukları bitirebilirdik. Biz bitirmedik bilerek. Oğuz.
Aynen. Aynen.
Biz bilerek bitirmedik yani. <laughs>
Aynen.
Ondan sonra onlar kızdı bize.
Kaybettiniz bizi, kaybettiniz diye.
Aynen.
<laughs> Na soyunmuşlar.
Aynen. Allah harbi ayıp etti. Şimdi bekliyorlardır oklamak için, biliyor musun?
CS'ye gitti yanlarına.
Ben gene de yemedim.
Dur ben de gideyim. Bu kim lan?
Ya abicim bak ayıp ettiniz.
Yuh, Mustafa burada gözüküyor bende. Araya sıkışmış.
Ay mıstık nerede?
Şurada, şurada, tam şurada duruyordu.
Canını yerim mıstık. Kanka niye buralara kazıyorsun? Git git.
Gördün mü?
Arkadaşlarımız niyeti iyiyse kusura bakmasınlar ama bizi kırdılar. Oğuz yürü.
Kanka geri giyinmişler.
Bir tanesi lan zaten birini öldürdü JS'e. Yürü yürü yürü.
Ha. Niye öldürdün?
JS kovalıyor. Ben oğlum niye öldürdün diyor. Çocuk fotoğraf çekinecekse de şimdi diğeri kırdı ya, ölen kırdı.
Çekinecekmiş. Gel.
Dur dur dur.
Çekinek.
Dur. <laughs> Çabuk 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 çabuk. Tamam mı?
Okey mi? İncisi var ama adamın elinde. Kaçıyor.
Hah.
<laughs> Öldü.
Öldü mü?
Atladı, inciyle gitti herhalde. Aa, atladı.
Karşıya gitti, ölmedi.
Ben anlamadım. Çocuklar iyi bir şey mi yaptı, kötü bir şey mi yaptı? Bize yardımcı mı oldular?
Al GG.
Gıcığına bir şey yaptılar? Anlayamadım arkadaşlar ama eğer güzel bir şey yaptılarsa onlara da buradan selam olsun. Kıyak arkadaşmışsınız, helal.
Aynen öyle.
<laughs> Helal olsun. Arkadaşlar güzel bir galibiyet aldık. Ben uzun süredir oynamıyordum. Cidden unutmuşum kanka oynamayı ya resmen. Paslanmışız. Video dışında hiç oynamıyorum arkadaşlar. Sıfır zaten. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Bu arada Beyklerin Beyki Oğuz Bey'in kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Kesinlikle ama kesinlikle ziyaret etmeyi unutmayın. Artık Reis sık sık video atmaya çalışıyor. Orada birlikte videolar çekiyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşçakalın.